Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gençler ebob videosunda konu anlatımını yaptık. Yani bir önceki videoda EBOB'un konusunu anlattık. Şimdi burada bununla ilgili de gençler sorular çözeceğiz. Ee, karşınıza çıkacak bütün soru tarzları benzerlerden bir önceki videoda anlatmıştık soru kalıplarını. Merak etmeyin, o kalıplarla alakalı da sorular çözeceğim. ebob, ekok karışık sorular da çözeceğiz. Merak hiç merak etmeyin gençler. Şimdi gelin kaldığımız yerden devam edelim. Aşağıda verilen sayıların EBOB'larını bulun demiş. ebob demek neydi arkadaşlarım? Kısaca hatırlayalım. Büyük parçalardan küçük eş parçalar ayırmaktı. Neydi bunun mantığı? sekiz yazıyorsun, on iki yazıyorsun. Yaklaşık şöyle bir çizgi çekiyorduk. Arkadaşlar bu sayı ikiye bölünür mü? Evet. dört, altı. Dikkat, iki sayısı hem sekizi böldü hem on ikiyi böldü. O zaman bu nedir arkadaşlar? Ortak bölüm yaptı. Üzerine yıldız koymayı unutmuyorsunuz. ikiye tekrar bölüyorum. iki oldu, üç oldu. Hemen yıldızı koydum. Çünkü niye? İki sayıyı da bölmüş oldu. Gençler ikiye böldüm bir. üçe böldüm bir. Dikkat, iki ve üç ortak bölüm mü? Hayır. iki sadece burayı böldü. üç sadece burayı böldü. Ortak bölmediği için bunları almayacağım. O zaman benim ekokum ne olacak gençler? Pardon, EBOB'um iki ile iki mi? O da nedir o zaman? dörttür. Geldim diğer soruma. on ikiyi yazdım. otuzu yazdım. Şöyle yakışıklı bir çizgiyi çektim gençler. Bak her zaman mantığı söylüyorum arkadaşlarım. Ortak bölen ifadeden başla. ikiye böldüm altı, on beş. İkisini de böldü değil mi? Yıldızı koymayı unutmuyorsun. Bak bu yıldızı koy arkadaşım. Alışkanlık haline getir. üçe böldüm. iki, beş. Yıldızı koydum koydum. Gençler iki ve beş zaten asal sayılar değil mi? Yani bu iki ile beşin ortak böleni var mıdır? Yoktur. Burada kesebilirsiniz gençler. ebob o zaman ne olacak? iki çarpı üçten altı olmuş olacaktır. Şimdi gelelim buraya. otuz dedim, doksan dedim. Hemen çizgimi çektim gençler. üçe bölüyorum. on, üçe böldüm, otuz. Yıldızı koydum. Arkadaşlar ikiye bölüyorum. beş, ikiye böldüm, on beş. Yıldızı koydum. Gençler beşe bölüyorum. bir, üç. Yıldızı koydum. Bak dikkat ediyorsan ne yaptım her zaman? Ortak bölen ifadeleri başta yazdım. üçe böldüm bir. O zaman otuz ve doksan sayısının EBOB'u kaçmış gençler? iki çarpı üç çarpı beşten otuz olacakmış. Dikkat! Bir bilgi verelim. Hemen not almayı unutmayın. Arkadaşlarım doksan ve otuzu bir düşünün. otuz sayısı doksanın bir katı mı? Katı. Yani o zaman doksan sayısı otuza bölünür mü? Bölünür. O zaman ebob ne olacakmış? otuz olacakmış demeye hakkınız vardır. Tamam mı gençler? Geldim şuraya. Hemen yazıyorum. yirmi dördü yazdım. otuz altı yazdım. Çizgimi çektim gençler. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm. Yıldız koymayı unutmuyoruz. altı, dokuz. Yıldız koymayı unutmuyoruz. üçe böldüm iki. üçe böldüm üç. Yıldız koymayı unutmuyoruz. Gençler dikkat ediyorsanız iki ve üç aralarında asal mı? Aralarında asal. Bak neden aralarında asal diyorum? Aslında sizi yavaş yavaş biraz sonra aralarında asal nedir onu anlatacağım için şimdiden sizlere merak uyandırıyorum. Hocam aralarında asal ne diyenler vardır şimdi. Biraz sonra size bunu anlatacağım, merak etmeyin gençler.
ikiye böldüm bir, üç. üçe böldüm bir. Arkadaşlar dikkat ediyorsanız ortak bölenler ne burası? Yani o zaman iki çarpı iki çarpı üçten cevabınız ne gelecekmiş? on iki gelecekmiş. Demeye hakkınız var mı? Var. Geldim buraya. yirmi yediyi yazdım, yirmi dördü yazdım. Gençler şunu unutmayın. Hocam e, her zaman başa küçük mü sayı mı gelecek? Hayır, fark etmez. Küçük de gelebilir, büyük de gelebilir. Böyle bir şeyiniz olmasın, sorunuz olmasın gençler. yirmi yedi ve yirmi dördü aldım. Hocam iki değil üçten başlayalım. Evet başlayabiliriz. Çünkü niye? Ortak bölüyor. üçe böldüm. dokuz, üçe böldüm sekiz. Hemen yıldızı koydum. ikiye böldüm dört, dokuz. ikiye böldüm iki, dokuz. ikiye böldüm bir, dokuz. üçe böldüm üç, bir. üçe böldüm bir, bir. Arkadaşlarım üçten başka ortak ifade var mı? Yok. O zaman ebob ne diyeceksin? üç diyeceksin. Bu kadar basit. Geldim on altı, yirmi. Hemen on altı yazdım, yirmi yazdım. ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm on. ikiye böldüm. Yıldız koymayı unutmuyoruz şöyle. dört, beş. Arkadaşlarım dört ile beş aralarında asal mı? Evet asal. Aslında soru burada bitiyor mu? Bitiyor ama biz devam ediyoruz. ikiye böldüm iki, beş. ikiye böldüm bir, beş. beşe böldüm bir. Arkadaşlar iki ve ikiden başka bölen var mı? Yok. O zaman ebob nedir? iki çarpı ikiden cevap dört diyor. Şimdi arkadaşlar EBOB'un mantığını anladığınızı düşünüyorum. Ortak olan ifadeleri çarpıyorsunuz. Bu kadar basit. Ekok'ta ne yapıyorduk? Buraya gelen bütün sayıları çarpıyorduk. Bu da benim neyim oluyordu gençlerim? Ekokum oluyordu. Şimdi hocam EBOB'la ilgili bize bir taktik ver ya. Böyle uzun mu olacak? Evet, böyle uzun olmayacak. Şimdi bak mesela mesela gençler ee, şunu alalım. yirmi dört otuz altıyı alalım bak. Şuraya bir ayıralım. yirmi dört ve otuz altıyı aldım. Arkadaşlarım yirmi dört ve otuz altıyı aldığınız zaman mesela ne dikkatinizi çekiyor? Şimdi yirmi dördü ben on iki çarpı iki şeklinde yazamaz mıyım? otuz altıyı ben on iki çarpı üç şeklinde yazamaz mıyım? Dikkat ederseniz bu on ikiler nedir? Ortaktır. O zaman bu en büyük ortak bunlar olmadı mı? Bak aslında EBOB'un ne olacak? on iki olacak diyebilirsiniz. Siz de kafanızda bu şekilde düşünebilirsiniz gençler. Mesela az önce dediğim gibi otuza doksan. Eğer bu sayı bir sayının katı ise küçük olan EBOB'tur demeye hakkınız var. Mesela on altı ile yirmi. on altı dörde bölünür, yirmi dörde bölünür değil mi? dörde böldüm dört, dörde böldüm beş. E dört ile beş aralarında asal mı? O zaman EBOB ne olacak? dört diyeceksiniz. Mesela şimdi gençler şu aralarında asallık nedir? Çok fazla böyle gıcık olmadan siz biraz olsun başlayalım. Şimdi on dört ile yirmi beş sayılarının pozitif tam bölenlerini bulalım demiş. Hadi gelin gençler bir hatırlatma olarak bunları bulalım. Gençler bakın aslında aralarında asallığa buradan geleceğim. Şimdi bak on dördü yazdın. on dördün arkadaşlarım on dördün bölenlerini bir yazalım gençler bakın. on dördün bir bölenlerini yazalım. Arkadaşlarım on dördün bire bölünür mü? Evet. on dörde bölünür mü? Evet. Ne yaptım bak? Her sayı bir ve kendisine bölünürdü. on dört ikiye bölünür mü? iki ile niye çarparsam on dört yapar? yedi. Arkadaşlarım dikkat, başka bir sayı bölünür mü? Bölünmez. iki ve yediyi aldım. Şimdi çizgimi çektim. Bir de yirmi beşi alalım. yirmi beşin bölenini yazalım. Arkadaşlarım yirmi beş bire ve kendisine her zaman bölünür. yirmi beş beşe bölünür. Başka bölünen var mı arkadaşlarım yirmi beşin? Dikkat ediyorsunuz. yirmi beşin başka böleni var mı? Yok. Hocam bir şey diyeceğim. Pozitif bölen sayısını nasıl bölüyorduk? Bir hatırlatır mısınız? Hemen hatırlatalım arkadaşlarım. yirmi beşi yazıyordun. beşe bölündü beş. beşe bölündü bir mi? O zaman yirmi beş eşittir beşin karesi mi? Arkadaşlar bakın, pozitif tam sayı bölen sayısı buradaki üstü bir arttırıyorsunuz. iki artı birden üç tane. Bak cevap zaten üç tane değil mi? Şurada yapalım gelin. on dördü yazdım. ikiyi yazdım. yedi, ikiye yazdım bölünmez. yediye böldüm bir. O zaman on dört eşittir iki çarpı yedi demek mi? Bunların üstleri bir bir demek değil mi? Ne yapıyorduk mantıken? Üstleri bir arttırıp çarpıyordum. bir artı bir, bir artı bir. O zaman iki çarpı ikiden cevabı ne geldi? Bak dört. Zaten on dördün bakın dört tane pozitif bölen sayısını bulmadık mı? Bulduk. Şimdi bir şey dikkatinizi çekecek arkadaşlarım. Bu on dört ve yirmi beş sayılarının birden başka ortak böleni var mı? Yok. İşte birden başka ortak böleni yoksa bunlar aralarında asaldır. Anlaşıldı mı mantık? Birden başka ortak böleni yoksa bunlar aralarında asaldır hocam. Arkadaşlarım hızlı okuma kursundan faydalanmak istiyorsanız lütfen faydalanın. WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Siteye girdiğiniz zaman hocam ben videodan size ulaşıyorum dediğiniz zaman da indirimden faydalanabilirsiniz diyoruz. Geçtim. Şimdi gelin tanımı verelim artık. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılara biz aralarında asaldır diyoruz. Anlaşıldı mı mantığı? Dikkat ediyorsun gençler. yirmiyi aldım, onu aldım. yirmi ikiye bölünür mü? on ikiye bölünür mü? O zaman bu sayılar nedir? Birden başka ortak bölen var mı? Evet var. O zaman bunlar aralarında asal değil. Mesela beşi aldım, yediyi aldım. Dikkat ediyorsunuz gençler. Bak beşin bir ve beşten başka böleni var mı? Yok. yedinin bir ve yediden başka böleni var mı? Yok. Bu iki sayının ortak bölenleri sadece bir mi? O zaman bunlar nedir? Aralarında asaldır. Şimdi nereye geleceğim gençler? beş asal bir sayı mı? Evet. yedi asal bir sayı mı? Evet. Zaten bu iki sayı asal olduğu için otomatik ben ne olacak? Aralarında asal olmuş olacaktır. Tamam mı gençler? Anladık mı bunu? Şimdi gelin ayrımı yapalım. yirmi iki ve otuz üç sayılarının aralarında asal olup olmadığını bulalım. Gençler yirmi iki ve otuz üçü yazıyorsunuz.
ikiye böldüm on bir, otuz üç. üçe böldüm on bir, üç, otuz üçe bölündü on bir kere var. Arkadaşlarım dikkat ediyorsunuz. Bu iki sayı artık on bire bölünür mü? bir, bir. Dikkat ediyorsunuz. Bu iki sayının birden başka ortak böleni var mıymış? Evet hocam varmış, on bir. O zaman bunlar nedir? Aralarında asal değildir. Anlaşıldı mantığı da iki sayı yan yana yazıyorsunuz. Asal bölenlerini ayırıyorsunuz. Birden başka ortak bölen yoksa aralarında asaldır demeye hakkınız vardır. Şimdi gençler not alıyorsunuz hemen. Lütfen bir not alıyorsunuz. Ardışık doğal sayılar aralarında asaldır. Benzer şekilde ardışık tek doğal sayılar da aralarında asaldır. bir ile tüm pozitif tam sayılar aralarında asaldır demeye hakkınız vardır gençler. Bak notu bir daha alıyorum. İyice anlıyoruz bak. Ardışık doğal sayılar aralarında asaldır. Ardışık doğal sayılar. Hemen alalım. Örnek verelim. dört ile beş. Bu iki sayı ardışık mı? Evet. Bu iki sayının birden başka böleni var mı? Yok. altı ile yediyi alalım. Arkadaşlar bu iki sayının birden başka böleni var mı? Yok. on bir ile on iki alalım. Gençler bu iki sayının birden başka ortak böleni var mı? Yok. Yani ne demek istiyor sana aslında ardışık doğal sayının kastettiği budur. Benzer şekilde ardışık tek doğal sayılar aralarında asaldır. Ardışık ne demiş bize? Tek doğal sayılar. üçü aldım, beşi aldım, yediyi aldım, dokuzu aldım, on biri aldım, on üçü aldım. Birden başka böleni var mı ikisinin? Yok. İkisinin birden başka ortak böleni var mı? Yok. İkisinin birden başka ortak böleni var mı? Yok. Yani ne, nedir arkadaşlar? Ardışık doğal sayılarla ardışık tek doğal sayılar neymiş aralarında asaldır. İspatını yaptık mı? Yaptık. bir ile tüm pozitif tam sayılar aralarında asaldır. Yani bir ile yirmi, bir ile otuz, bir ile beş. Bunlar nedir? Her zaman aralarında asal sayıdır. Yani bir sayının bir ise diğer sayının fark etmez. Her zaman nedir? Aralarında asaldır demeye hakkınız vardır gençler. Anlaşıldı mı? Burası da geçtim. Şimdi gençler gelin etkinlik yapacağız. Hmm, gençler bakın bu etkinlik aslında burada kalalım. Çünkü aralarında asal sayıyla ilgili soruları daha da detaylı çözelim bu videoda. Burada kalıyoruz gençler. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir dahaki videoda buradan devam edeceğim. Görüşmek üzere gençler. İlginizden, alakanızdan dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalı arkadaşlarınıza duyurursanız, aynı şekilde abone olup destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Pardon.